Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yusuf'la beraber Among Us'a girdik. Ee, evet, bir o ben oynayacağım. Şu anda ben oynayacağım. Evet, inşallah imposter.
Evet arkadaşlar.
Ah.
Sonra da ben oynayacağım ablamdan sonra.
Aynen.
Ama bu arada imposterları falan da araştıracağız.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu kart görevinin kolay yolu var. İlk biraz çekiyorsunuz.
Böyle.
Sonra da direkten yapıştırıyorsunuz.
Aa, bu sefer olmadı.
Aynen arkadaşlar. İlk birazcık çekiyorsunuz. Sonra direkt yana yapıştırıyorsunuz.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar şurada birileri var. Ee, şimdi biz görev yapacağız Yusuf'la beraber. Burada görevimiz kesin vardı. Bizim zaten varmış. Genelde elektrik odasında bir sürü görev alıyor.
Aynen.
Ve keşke imposter olsaydık. Her neyse aman.
Arkadaşlar impostor olunca da bayağı eğleniyorsunuz.
Ne?
Arkadaşlar kesti bizi.
Sonra da vente mi girdi o? Yo, burada vent yok gerçi. Yo, var.
Baba.
Var. Sonra da vente girdi. <gasps> Arkadaşlar.
Anladılar. Ama anladılar.
Bence anlamadılar. Ee, yo anladılar. Anladılar aynen.
Herkes biliyor mu yazıyor?
Aynen. Yo, brown brown.
Bravo.
Gerçi çünkü kahverengi brown yazıyorlar. Ee, hadi inşallah bilsinler. Sonra tekrardan play again deriz. Ee, evet. Ne demiş? Siyah o demiş. Siyah o kim? Hı, bu. Ama siyah o değil tabii ki. Yani ama belki ikincisi odur.
Evet.
Yo, gerçi bir tane imposter'la girdik biz ve o bir imposter'da hmm, kahverengi olan.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar bu arada yakın yakından size şey Among Us'ta görev yap hayat kurtarıcı görev yapma serisi yapacağız. Size böyle hayatınızı kurtarabilecek impostor kim anlayabileceğiniz görev taktikleri vereceğiz.
Evet arkadaşlar, burada biz elendiğimiz için yazamıyorlar. Yazamıyoruz mecburen.
Evet.
Ee, şimdi arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım.
Yasak bile gelmiyor.
Ee, beklemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Çok uzun da video olsun istemiyorum. Girelim, almıyor.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
Evet. Çok erken oldu ama ya bu. Evet arkadaşlar, Yusuf'a verdim.
Arkadaşlar şimdi
O istediği gibi giydirebilir karakteri.
arkadaşlar arkadaşlar hemen gidelim time.
Aynen, turkuaz yap. Kafanda. Evet, tamam, son anda.
Arkadaşlar imposter mıyız? Arkadaşlar crewmate. İnşallah birileri bizi öldürmez arkadaşlar.
Evet.
Dur. Arkadaşlar nerede görevimiz var? Ha, hemen admin'e gidelim arkadaşlar.
Admin. Aynen admin. Communications'a git. Hemen şurası Communications.
Hı.
Aynen.
Birazdan admin'e de gideceğim buradan. Yolumuzun üzerindeydi zaten admin.
Aynen.
O arkadaşlar ışıkları kapattılar.
Bu elektrikleri kapattı.
Arkadaşlar hemen
Hemen aç, nasıl elektrik. <gasps>
yeşil.
Ne ne yeşili?
Açık yeşil.
Açık yeşil seni mi öldürdü? Moru yanında mı öldürdü?
Hayır, yanımdan açık yeşil geçiyordu ve ölü.
Ben niye görmedim? İsmini Dante yazıyorum şöyle. Hah, yazdım arkadaşlar Dante. Hemen şöyle Dante'ye oy verelim inşallah. Herkes Dante'ye ver.
Ama muhtemelen odur çünkü yeşil yanımdan geçtiydi odadan çıkarak ve ve ölü gördüm mor.
Ee,
Arkadaşlar inşallah Dante'dir.
bir ay.
Green de.
İnşallah herkes ona vermiş ama arkadaşlar bize de vermiş olabilirler. İnşallah bize vermemişlerdir. Ee, çünkü ters tepki yaptığımızı düşünmüş olabilirler. Bize bir kişi vermiş. Herkes Dante'ye vermiş. Ay bir de Dante olmuyormuş. Ay.
Arkadaşlar Dante'dir, Dante'dir.
İnşallah. Dante was not an imposter mı? Herkes bizim olduğumuzu düşünecek ya. Bu ne ya?
O değilmiş.
Admin ve elektriğe gideceğiz.
Admin'e gitti direkten bence.
Aynen, admin şurası zaten. Geldik.
O birileri ışıkları açtı ama.
Heh. <gasps> Kapıyı kapattı, birisi var mı burada?
Ben bu maç ben oynayacaktım.
Al Yusuf.
Arkadaşlar bunu yapmayalım.
Niye?
Şu görevi yapalım.
Ha.
Arkadaşlar hemen yarısından çekiyorsunuz. Hızlıca yapıştırıyorsunuz.
Aynen.
Arkadaşlar birisi bastı.
Emergency. Report ettiler arkadaşlar.
Hı hı.
Kim dersin?
Ama bence ben şey şu pink diye düşünüyorum.
Bence pink değil. Bence şu koyu mavi.
Koyu mavi mi diyorsun?
Çünkü herkes bir öncekinde koyu maviye vermişti. Bence koyu maviye vermelisin.
Tamam.
Şöyle ben oyu veriyorum.
Tamam.
Verdim.
Arkadaşlar inşallah koyu mavidir.
Bella Red'e de diyenler var. I think green diyen var. Yani hangisi olduğunu bilmiyorum. Okey, red demişler.
Arkadaşlar bizden şüpheli değiller.
Herkes red demiş.
Hı hı.
Zaten biz değiliz. Yani bizi boşu boşuna oyuna atmasın.
Aynen arkadaşlar. Aynen.
Bize bir kişi vermiş ama herkes imposter'dan kişiye vermiş.
Imposter.
Yani kırmızıya vermişler.
Hı hı arkadaşlar şimdi kırmızı mı?
Hadi ve kırmızı olsun. Imposter was an imposter.
Impostermış arkadaşlar.
<laughs> Imposter was an imposter. Çok güzel.
Arkadaşlar. A ah.
Admin'de görevin vardı. Elektriği kim kapattı? Elektrikte olan birisine bak. O kapatmıştır elektriği çünkü. Sarı falan olabilir biliyor musun?
Açtım. Açtım ışığı aba.
Güzel. Admin'e git. Admin'de görevimiz var.
Ya da nereye gitsek?
Admin'de var zaten. Sonra elektriğe gidersin.
Hı.
Upload da.
Aa şey elektrikteki görevden iki tane var.
Ha.
Ama
Beyaz öldü arkadaşlar.
arkadaşlar beyaz ölmüş.
Oh, Kim? Bence o zaman şimdi kesin mavi.
Kesin.
Ya mavi ya da yeşil diye düşünüyorum.
Hayır ya da bence siyah abla.
Hayır, bence siyah değil.
Bence siyah gibi geliyor bana.
Ver, ver demişler. Blue kill white demişler. Bu, biz blue'ya verelim.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben çeviremiyorum çünkü daha İngilizce okuma yazma öğrenmedim. Ablam çeviriyor size.
Evet, dark blue demiş. Yani koyu mavi, yani Bella Y K K denen arkadaşımız.
Hı. Arkadaşlar biz de ona verelim.
Dur, herkes ona vermiş. Aynen. Bir kişi ısrarla bize veriyor. Farkında mısın?
Hakikaten.
İnşallah arkadaşlar odur da boşu boşuna şey. Bella was not an imposter mı?
Aynen. Kesin siyah o zaman. Siyahtan çok risk var.
Hayır, bence siyah. <gasps> Koş! Koş koş koş, sabotaj verdi.
Şifre kaç? Dur.
Şifre bir sıfır üç iki beş iki beş.
Bir, sıfır, üç, iki, beş. Okey.
Okey.
Ama öbürünü de soğutmalar lazım. Ha, soğuttular.
Heh, tamam güzel. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Şurada bir görevin var. O görevini hallet be. <gasps> Kapılar kapalı.
Evet ama kimse yok en azından.
Oh, en azından aynen kimse yok.
Imposter da gelemez.
Her an birisi ölebilir biliyor musun?
Ama
Bence dur dur dur. Bekle. Admin admindesin ya hazır. Şeye bak. Kim nerede bak.
ooo sıkı.
Stroke'da var.
Hmm.
Stroge'ye git. Ölü biri varsa kesin pembedir. Ölü biri var herhalde.
Yok.
Var şurada yeşil. Yo, yokmuş. Pardon.
Ama bana ver. Ben...
Bir saniye veriyorum Yusuf.
Ama birisi kameralardan izliyor. Kamera odasında biri var. Ama bence selam.
Beyaz mı dersin?
Selam selam. Ama bence siyah. Bak orada görev yapıyor, taklidi yapıp.
Elektriği kapattı.
Bak elektriğe git.
Hadi elektriğe gidelim.
Elektrik. Açtılar ışığı ama.
Buralarda birisi yoktur.
Ama açtılar ışığı.
Lower Engine'deyiz. Elektriğe girelim.
Ama
Bence sarı değil. Al Yusuf sen yap.
arkadaşlar hemen şöyle.
Çünkü Yusuf'un sırası. Ay yapamıyoruz şu an. <laughs>
Arkadaşlar oyun takıldı.
Heh, tamam.
Yes, arkadaşlar. Hemen şöyle.
Bence yeşil olabilir.
Arkadaşlar ben selamdan şüpheleniyorum.
Hayır ya bence.
Ben şuradan da yaptım. Arkadaşlar görevimiz bitti, artık milleti izleyebiliriz. Şimdi dur. Milleti izleyelim şimdi. Hmm.
Hadi. <gasps> Sabotaj sabotaj sabotaj.
Sabotaj koş.
Koş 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 koş.
Hmm.
Koş Lower Engine'den in oradan.
Arka
Nerede? Admin de herhalde.
admin'e. Admin admin.
Aynen admin de.
Dur.
Yedi yedi.
yedi sıfır. Ay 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 ay. yedi. Heh, durdurdular, güzel.
Durdurdular ama. Bizim yapmamız.
Ee, görev yok. Görevlerimizi bitirdik çünkü.
Arkadaşlar biz milleti izleyek. Ama o arkadaşlar kafeteryayı kapattılar. En azından kimse yok.
Birisi var mı? Ay keşke adminde olsaydık ya.
Neden?
Kimin nerede kim olduğuna bakar.
Arkadaşlar ben hemen kameradan izlemek istiyorum adamları.
Gez bakalım.
Selam! Selam! Arkadaşlar!
Arkadaşlar Vent'ten çıktı.
Arkadaşlar!
Vent'ten çıktı.
Çıktı. Selam yaz.
Vent'ten çıktı.
Selam.
Vent'ten çıktı, tamam.
Selam yaz.
Black.
Black. Ana.
Ana demişler. Ana değil.
Ana değil. Black kazanır derseniz.
Black.
Black.
Vent'ten
Black Pink niye yazıyorsun?
çıktı. Ay.
Black. Black.
Ver Black. Verdik mi? Ya. Ya. Ama ya.
Arkadaşlar ya. Hep de biz ölürüz zaten.
Vallahi var ya. Elo was not an imposter işte kardeşim.
Arkadaşlar hep de biz ölüyoruz.
Yalan söyleyecek halimiz yok ya.
Aynen. Aynen.
Şimdi biz siyah biz bir takip edelim.
Ben siyah.
Bir edelim biz o selam denen kardeşimizi. Selam.
Arkadaşlar şu selam kesin selam. Arkadaşlar ventten çıkarken gördüm.
Evet, Vent'ten çıktı, siz de gördün.
Bakın.
Aha aha aha.
Bak. Bak yani.
Biliyoruz oğlum biz bu işi.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar biz de start dediler ya, bu ne hız?
Arkadaşlar şimdi ablam oynayacak.
Hah, yedi kişiyiz. Ya bir sekiz olunca deseniz bari. Ama biz bence imposterız.
Ay, ama yine de çok.
Imposter.
Arkadaşlar herkesi öldüreceğiz. Ama ben oynayabilir miyim?
Imposter.
İmposterlıkta diğer arkadaşlar beni görsün.
Hayır hayır ben olacağım.
Belki bir daha imposter oluruz ama.
Tamam bir dakika dur.
Lütfen ama. Ama lütfen. Ama lütfen imposter.
Arkadaşlar birilerini killeyemiyorum.
Arkadaşlar bu imposterlıkta çok noob, haber, haberiniz olsun yani.
Öldüremiyorum adamları. Adamlar yok, adamlar yok, adamlar yok.
Acayip noob bir imposter'ı oluyor.
Bana mı diyorsun sen?
Arkadaşlar ben vallahi ablamdan milyarlarca kat daha iyi imposter oluyorum.
Bir dakika bir dakika şimdi.
Milyarlarca. Ablam hiç kimseyi kesemiyor ki.
İnsan yok.
Ha dur. İnsan varsa kapıyı kapat.
Sabotaj verelim.
Ama dur ölümcül şey. Reaktörde sorun çıkar bence.
Dur.
Baba ya.
<gasps> Ya bastı ya. Dur ne? Dark blue.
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 Blue. Blue.
Dark blue.
Dark blue. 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 Arkadaşlar imposter olursam beni izleyin. Arkadaşlar imposter'ın böyle amatörünü görmedim ben.
Tamam. Oh.
Ha bize iftira atıyor.
No. Pink.
Arkadaşlar yani çok pink sensin.
Hayır, ben purple.
Arkadaşlar böyle
Herkes bana verdi. Allah.
arkadaşlar bakın çok belli ediyor.
Ya beni nasıl yakalıyorlar? Acaba beni nasıl yakalıyorlar?
Ama dur ölümcül şey ya.
Çok merak ediyorum. Yok, ben şu an bir çıkıp bir imposter olmak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Çünkü arkadaşlar siz de gördünüz.
Arkadaşlar,
Herkes geldi. Hiç kimseye rastlayamadım ben. Hiç kimseye rastlayamadım. Sonrasında bu sefer bir kırk da yılda bir adam gördüm. Adamı öldüren dedim. Yok. Yok kardeşim yok.
arkadaşlar bakın oda kurulmuyor. O yüzden biz şey arkadaşlar bir dahakine benim telefonumdan deneyeceğiz.
Evet, onu kuramıyoruz biz. Hata veriyor. Evet. Hadi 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 bu.
Ama yine ben bir imposter olursam.
Imposter olsak ben bir oynayabilirim.
Hayır, crewmate olur.
Bir, bir hırsımı çıkarmak istiyorum.
Crewmate olursam ben, tamam mı?
Tamam, crewmate olursak sen.
Imposter ama muhtemelen crewmate.
Evet.
Yani daha çok ben oynayacağım gibi geliyor.
Hadi bakalım be. Hadi be.
Haydi yılda bir imposter olduk, onda da elendik galiba.
Allah Allah. Hakkımızı yediniz kardeşim.
Arkadaş.
Gel gel gel. Iy, ıy, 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 renginiz.
Arkadaşlar çok kötü.
Çok. Ah!
Ben beyazım.
Ay kahverengi de girdi.
Arkadaşlar crewmate çıkarsa ben.
Kahverengi. Kırmızı.
Arkadaşlar crewmate çıktı ben oynuyorum.
Sabotaj mı? İki dakikada nasıl sabotaj verdi?
Oo. İki dakikada sabotaj veriyor.
Mad By'da değil mi sabotaj?
Reaktörde.
Daha yukarıya gitsen de.
Baba.
Tamam.
Medbay'a gidelim.
İnsanlar bizi öldürmez inşallah.
Oha, duvar içinden geçiyor.
Kesin pink, kesin pink.
Bu bizi kesmesin de.
Dedim, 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 dedim. Kesin pink ya. Kim, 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 kim yok?
Ama dur, ama dur hayaletten taranırsak ne olur? Geri insana mı dönüşürüz? Hem ölümüz de üzerimizde. Ama öyle bir denemek istiyorum.
Pink. Pink nasıl duvarlardan gidiyor?
Oha. Ventten, ventten çıkıyor ama.
Vent'e girdi de.
Ama da o, o şeyi ben denemek.
Hayırdır bu?
Ama bence çık ya. Arkadaşlarımız böyle boş şeyler izlemesin.
Evet. Şuradan.
Ama, ama bu sefer de impostor olursak ben.
Hayır hayır lütfen. Ya bir, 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 bir kez bir imposter. Arkadaşlar bu arada istediğiniz ve oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen. İstediğiniz ara istediğiniz oyunları yazın. Birini, hepinizden birisini seçip onun dediği oyunu oynayacağız.
Aynen öyle. Hadi. Hadi be kardeşim.
Arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu da gelecek zaten, bu sabah iki tane attık.
Evet, onları da izlemeyi unutmayın diyorum.
Hı.
Ay direkten fulleniyor arkadaşlar. Yani imposter olduk öldük. Crewmate olduk öldürüldük. Yani anlamıyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar
Bakın imposter olduk tespit ettiler. Crewmate olduk öldürüldük. Şimdi oyuna gidiyoruz. Çok güzel. Bravo. Bravo.
Arkadaşlar bu arada imposter olunca biz ablamla bazen video dışında Among Us oynuyoruz. Ben imposter oluyorum be, tek başıma. Ablam olmuyor. Ablama hissettirmiyorum bile imposter olduğumu.
Vallahi hissettirmiyor.
Arkadaşlar yani ablam çok amatör imposter oynuyor.
Evet arkadaşlar giremedim. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yorum da yazabilirsiniz dediğimiz gibi. Bu video bu kadardı. Hoşça kalın arkadaşlar.